No bot durma koş. No bot durma koş. No bot durma koş. Ebelene sobeleme saklambaç. Bırak yılanlamayı, düzgünce savaş. Alayına bomba bomba. Alayına bomba bomba. No bot durma koş. No bot durma koş. No bot durma koş. Ebelene sobeleme saklambaç. Bırak yılanlamayı, düzgünce savaş. Alayına bomba bomba. Alayına bomba bomba.
Merhaba sevgili izleyenler, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün pubg mobile tiktok videolarını izleyeceğiz ve sizlerle beraber tepkimizi ortaya koyacağız. Bakalım nasıl TikTok videoları var. Ben de heyecanla bekliyorum. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kanala hala abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoya da like atmayı unutma. Eğer pubg mobile tiktok videolarının devamının gelmesini istiyorsan da ne yapıyorsun? Yorumlarda belirtiyorsun kardeşim. Hadi o zaman fazla boş yapmadan TikTok'a geçelim. Evet, başladık arkadaşlar. Kalan 11 diyor leş. Oha, adam nasıl indirdi lan? Efsane indirdi ama değil mi? Abi süperdi.
Yani ben de 30 tane merminin yarısını boşa atarım. <laughs> Oo, iyi indirdi. Evet, 3 leşe ulaştı arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Sondaki vuruşa dikkat demişti arkadaş. Hala bekliyoruz o vuruşu. Evet, orada bir karışıklık var. Hop, adam yukarı çıktı. Tamam. 4 mermisi var bu arada ikinci silahında. Hop, küt küt. Evet, silah değişti. Oo, son mermiyle aldı gerçekten. Tebrik ediyoruz. Arbelet atışı. Oo, arbeletli iyi vuruş. Efsanesin dostum. Oradan iyi gördün ama ha. Güzel bir sprey. Adamdan bayağı bir kan çıktı ama kendisi zar zor.
Of of. Abi güzel. Güzel. İşte bu taktikler güzel. İyi indirdi adam ama tek başına helal olsun. Helal olsun kanka. Evet. Vay! Yine bir kurguyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Vay! 10 numara. Ben de böyle yapsam acaba bir şey olur mu? Yeah. Aa, burada diyor ki mezarına mı geldin falan. Gülüyor burada. Hop. Güzel bir kurgu. Evet. Yolu tuzaklıyoruz arkadaşlar. Çivi tuzağı. Acaba nasıl indirecek ben? Çok merak ettim. Köprünün çivi tuzağı yaptı. Bekliyor şu anda. Yemleri bekliyor. Hop. Yem gitti. Ha burada 4 kişiler. Bakalım. Abi adamlar adamı görmüyor. Sanırım arabayı değiştirmeye gittiler. Bak burada adamdaki akıl var. Ya bu tava muhabbeti nasıl oluyor ya? Bu yeni mi çıkmış? Ruh Dark aracıyla öldürüldü demiş.
Abi adam iyi temizledi. Hop. Ne oluyor lan? Hoba. Adam sislerin içinden harita değiştiriyor. Baksana bir Angel. Oo, bu çok iyiydi ya. Abi hani askerde derler ya arkadaşlar, helikopterden helikoptere şarjör değiştirerek atlıyorum falan. Adam arabadan helikoptere atladı be. <laughs> Evet. Bu ne lan? Bir kızın başında abaza tayfası görüyorum sanki arkadaşlar. Hepsi. Baksana. Ne oluyor oğlum? Hayırdır diyor. Ana kaçmaya başladı. Ana kovalıyorlar. Ulan <laughs> abazalar kızın peşinde. <laughs> Maneysa. Bakalım burada ne olacak? Evet abi, çatıya çıkıyorlar. Güzel. Çatıya çıktık babuş. Karşıya geçtik. Tamam mı? İyi geçtik. Ne oluyor? Evet. Oğlum şey mi oynuyoruz biz? Bu şeye ne diyorlardı ya bu oyuna? Çatıdan çatıya atlayarak koşan sporcular var ya, onlara ne diyorlardı ya? Oo güzel. Buradan burada da güzel kurgu yapılmış. Yani özel oda açılmış sanırım. Hop. Hepsi helikoptere baba. Aha bunlar kaldı lan. Yakalayamadılar adamları. Aha. A pompalı çıkıyor ya. Kadere bak, motor gidiyor. Şimdi bakalım motorda ne çıkıyor. Tamam bu <laughs> ikili motormuş. <laughs> Abi hayaller ve gerçekler. Araba geliyor mu? Of nasıl ya? Baba bunu nasıl yapıyor? Adam motordan atlıyor, sonra bir daha motora biniyor. Öldürüyor yani. Üf, güzel bir vuruş. Evet. Evet. Güzel. İkinci gitti. Ana ne oluyor? Güzel. Baba adam pompik yapıyor. Pompik. Vallahi iyi indiriyor, yemin ederim. Ulan ya PUBG. Ah PUBG Mobile. Bakalım ne olacak gaz yiyen adam. Tak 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 tak. Oo efsanesin babuş. Güzel oynuyor yani, güzel. Adam bütün takımı indirdi baba. Ola Türk. Tebrik ederim kanka. Evet burada bir yine bir aşk muhabbeti dönüyor PUBG'de, biliyorsunuz. İki çift. Bir de yanlarında sap var arkadaşlar. O sap ulan ya, üzüldüm şimdi kardeşime ya. Ama biz de kız değiliz <laughs> kardeşim. Aa gazozları da içtiler baba. Ulan yapılır mı lan bu kankinin yanında? Ayıptır be. Adam tek başına takılıyor be. Vallahi billahi.
Evet sevgili izleyenler, bu sahnede videoyu sonlandırıyoruz. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Hala kanala abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. TikTok videolarının devamını istiyorsanız pubg Mobile ile alakalı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoya like atın arkadaşlar. Şuraya kadar videoyu izleyen var mı? Onu da bilmiyorum vallahi. Hoşçakalın. Bay bay.